Bin hakim ve savcı yardımcısı alımı ile ilgili sınav yirmi üç yirmi dört Aralık tarihlerinde gerçekleşecek. Sınavı kazanan hakim savcı yardımcılarımız üç yıl hakim savcı yardımcısı olarak görev yapacaklar. Bunun bir bölümü Adalet Akademisi'nde eğitim olarak geçecek. Önemli bir bölümü de tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında usta çırak ilişkisi içerisinde yetişecekler. Hem uygulamayı bizzat çalışarak hakim savcı yardımcısı olarak yerinde uzun bir süre, üç yıl önemli bir süre. Eskiden hakim savcı adayı iki yıllık bir staj dönemi vardı. Artık adaylık şeklinde değil, bundan sonraki süreçte hakim savcı yardımcılığı dönemi başlıyor. Tabii bir de önümüzdeki yıldan itibaren, iki bin yirmi dört yılından itibaren hukuk mesleklerine giriş sınavı e, olacak. Hukuk mesleklerine giriş sınavı e, özellikle hem savunmanın hem de hakim savcı e, yardımcılığı sınavından önce e, bu sınava girebilmek için bir ön eleme, hukuk, hukuk fakültesi bittikten sonra hukuk mesleklerine giriş sınavını kazananlar hakim savcılık e, sınavına girebilecekler. Ayrıca avukatlık stajına başlayabilmek için de hukuk mesleklerine giriş sınavını kazanmak gerekecek. Tabii bunun yanı sıra şu anda bizim staj döneminde olan e, yaklaşık üç bin sekiz yüz e, hakim savcı adayımız var. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinci dönem. üç bin sekiz yüz hakim savcı adayımız. Tabii e, onlar e, staj dönemi biter bitmez e, görev e, yerlerine kuralları çekilecek. E, şu anda yirmi üç bin sekiz yüz yirmi altı hakim savcımız var. E, onlarla beraber yargı teşkilatımız daha da güçlenecek. Tabii sonraki dönemde de üç yıl sonra da e, hakim savcı yardımcılığı e, stajları bittikten sonra hakim savcı olarak kuralları çekilecek, mesleğe kabul edilecek.